Herkese selamlar. Bu videoda görüldüğü üzere Ferrari'nin bazı modelleri var. Onları tanıtacağım. Burada Bburago'nun, Hot Wheels'in, P G M'in ve Tomica'nın, hani Takara Tomy de, diye de geçiyor. Takara Tomy'nin e, hatta bir bölü kırk üç Bburago'nun bir tane modeli var. Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Burada ilk modelimiz olan Maserati'den başlayalım. Ferrari değil ama bu da Ferrari üretimi. Hot, Maserati markası Ferrari üretimi. Bu model Hot Wheels modeli. Şu ufak tefek kalemlerle bazı işlemler yaptım üzerinde. Onları her seferinde tekrar tekrar anlatıp lafı uzatmak istemiyorum. Bunun mesela iç detaylar bu şekilde. Arkadan görüntü, yandan. Bazı bonuslar da olacak. Bunun gibi mesela yeri geldikçe bahsedeceğim. Videoları da iki üç ayrı bölümde çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sekiz, dört K olarak çekiyorum. sekizer dakikalık videolar halinde getirmeye çalışacağım. Bundan sonraki model bu ilk bölüm. Ferrari dört yüz elli altı M. Şimdi bazı eski modellerde kutuları atmadım. Bunları sakladım. Bazılarını da saklamadım. Yani eskiden kutular bu şekildeydi. Niye attın derseniz yani çok bir esprisi yok kutunun. Ama mesela şimdi şu şekilde bir kutu var. Şu şekilde bir kutu var. Yani burada bir hikaye var. Hikaye anlatıyor işte. Arazide mesela arazi aracı gidiyor işte. Asfaltta hızlı bir şekilde, motoru güçlü demek ki. İşte şuradaki turuncuyla Matchbox'ın turuncusu yetmişinci yıl üretimler bu şekilde geçiyor. Turunculu, grili, siyah, beyaz deka-, e, desenli. İşte sonbahar mesela, işte dağlarda falan yol alıyor. Bu araç mesela şehir içinde akşam gece vakti çıkmış. İşte düz yolda devam ediyor. İşte farlarını açmış. Akşam olduğu oradan belli. Yani bir hikayesi var. Ama şurada şu araçla ilgili hiçbir hikaye yok. Şurayı kapattıktan sonra yani sıradan bir ambalaj şekline dönüşüyor. Şurada lisansı. Daha sonra Hot Wheels Ferrari üretmeyi bıraktı. Herhalde anlaşmaları bitti. Ama Bburago devam ediyor. E, Tomica devam ediyor. Takara Tomy devam ediyor. Ve bu eski modellerle ilgili bunun penceresi açık. Kapı açılmıyor ama. Eski modellerde altı metal olanlar vardı. Bu mesela alt ve üst metal.
Arkadan görünüş. O zamanlar bir şu şekilde böyle alevli şeklinde bir seri üretti Hot Wheels. Bu da Ferrari'nin üç yüz altmış Modena'sı. Ferrari'nin en sevdiğim üç araçtan biri bu. Zaten son yıllardaki çıkan Ferrari'ler ilk üçe giremiyor kendi zevkimce. Bir numarada tabii ki Ferrari F kırk. Yani bir çocuğa deseniz ki hızlı bir araba çiz, işte arkaya bir kanat çizer, ön tarafı sivri çizer yani. Ferrari F kırk görüntüsünden belli neyin ne olduğu. Yani bu sokak arabası değil, bu yarış arabası şeklinde üretilmiş. Zaten birçok videoda da çok sert araç olduğundan bahsediliyor. Bu da Modena'nın kutusu. Arkası bu şekilde. Eski kutuları merak edenler için. Bu da Modena'nın kendisi. Bu araba zannedersem üç yüz doksan beygirdi. Şu Ferrari F kırk mes-, bu iki bin kasa üç yüz doksan, bu doksan, bin dokuz yüz doksan kasa değil. Yani seksen beş doksan beş arası. Bu da dört yüz seksen, dört yüz doksan, beş yüz diyelim buna. Yani şu anda şu araç mesela beş yüz otuz dört beygir. Yani inanabiliyor musunuz? Tabii bunlar da mesela arkadan motor, arkadan itiş, güç kaybı asfalta kadar o dört yüz doksan beygir asfaltta dört yüz yirmi dört yüz otuz oluyordur. Araba zaten çok hafif. Şaftıdır, şanzımanıdır, her şey özel olduğu için güç kaybı az olur. Asfalta dört yüz yirmi beygiri rahat bir şekilde aktarabilir. Ama bu araç beş yüz otuz dört beygirse arkalarda motor hemen lastiklerin önünde. Şaft yok, şanzıman yok, egzantrik yok, krank yok, şarj dinamosu yok. Yani yolda gaza bastığı zaman şarj etmiyor, fren de şarj ediyor. Öyle olduğu için beş yüz beygiri yere aktarır. Yani bir elektrikli arabanın beş yüz beygiriyle bir benzinli veya dizel neyse o arabanın beş yüz beygiri aynı değildir. Hatta bazen o yüzden iki tane araba yan yana gelir. İkisi de diyelim yüz elli beygir. E, gaza basarlar, biri öbürünü üç boy fark atar. Çünkü yere aktarırken kaybettiği güç kayıpları oluyor. Mesela, e, üç yüz kırk üç beygirlik M üçü bir ara dinamometreyi çıkartmışlardı. iki yüz kırk dört beygir asfalta aktarıyordu. Çünkü motor önde. Önden arkaya şaftlan gidecek. Aşağı inene kadar, e, yüz beygir kayboluyordu. Elektrikli de öyle bir şey yok. Belki otuz kırk beygir belki kaybolur, belki kaybolmaz. Ee, bu da mesela Ferrari F dört yüz otuz zaten şu kasadan sonraki çıkan gerçekteki tabi.
Ferrari modellerini çok beğenmemeye başladım. Çok birbirine benzemeye başladılar. İşte McLaren'le Ferrari çizgileri, hatları. Bunda iç detaylar, motor detayı var. Çok güzel. Alt plastik. Bunda da alt metal. Daha videonun çeyreğini anlatmadan sekiz dakika dolacak. Ferrari üç yüz sekiz. Şu kutuda mesela şöyle bir işaret koymuş. Şu F dört yüz otuzun kutusuna. First Editions demiş. Herhalde o yıllardaki Factory Fresh yerine First Editions diyordu. Şu modele geçerken ikinci videomuza başlayalım.